Of, ucuz atlattık. Yani çok korktum. İntihar edecek zannettim. Meğerse strestenmiş.
Nedir bu karne stresi canım? Son tahlilde hepimiz strese girdik.
Buna bir çözüm bulmak lazım ama nasıl?
İnna sabirin, inna sabirin. Ne yani şimdi netice itibariyle bunlar böyle saçma sapan şey yapmasınlar diye hepsine peki mi vereceğiz?
Allah Hidayet Bey kesinlikle haklı. Burada en büyük görev velilere düşüyor. Yani velilerin bu anlayışsız tavrı öğrenciler için en büyük tehlike.
Ama işte karne de her şey demek değil ki.
Bırakın Allah aşkına ya. Sanki babalarının karneleri çok mu harikaydı?
Tabii ya. Siz harikasınız Fidan Hanım.
Hayırdır Afet Hanım kızım? Nereden geldi aklınıza bu eski karneler?
İşte küçük bir araştırma yapacağım.
Böyle bir araştırma yapmak senden başka zaten kimin aklına gelir ki?
Size de zahmet veriyorum.
Aman canım ne zahmeti. Biz zaten karnelerin bütün kopyalarını saklarız. Şimdi bilgisayardan çıkarıverirler. Gir.
Müdür bey, istediğiniz kayıtlar bakın.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Şimdi bu listedeki isimlerin karne notlarını bulacağız.
Ben sana yardım edeyim.
Siz hiç yorulmayın, zaten isim listesini dökmüşlerdir. İsterseniz.
Aman canım ne yorulması. Keşke bütün yorgunluklar hep böyle olsa. Hadi bakalım şu listeye.
Siz şimdi bunu alın, ben buradan söylediklerimi siz bana işaretlersiniz.
Tamam.
Abla ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler bir tanem.
Bir dakika bir dakika. Bunlar bizim karneler mi? Allah!
Sana ne köpek, niye sevindin buna? Üçkağıtçı köpek. Ne yapacaksın? Tahribat mı yapacaksın notlar üzerinde? Sen karne teröristi misin?
Abla ne karne teröristi? Sadece bakacağım ben onlara.
İyi tamam, bir şey değil, bunlar eski karneler hadi.
Eski karneler mi? Ne yapıyorsun sen eski karnelerle?
Ay sen ne kadar meraklısın, sana ne? Nostalji yapıyorum.
Vay, nostalji kraliçesi. Sen bir işler çeviriyorsun ama hadi hayırlısı.
İyi geceler Keramettin.
Ama abla ben...
İyi geceler Keramettin.
İyi geceler abla.
Ee?
Kimse konuşmayacak mı?
Benden pas. Akşam evde savaş var. Benim enerji toplamam lazım.
Alacaklar beni okuldan. Keşke karne diye bir şey olmasaydı. Ne yapacağım ben?
Asıl ben ne yapacağım oğlum? Bittiğimin resmidir bu. Babamın ofisinde çalışmak zorunda kalacağım ya.
Ya saçmalamayın. Hele bir karneleri alalım önce. Sonrasını düşünürüz. Benim sonram belli. Okul hayatım yok artık. Sonram da yok. Konfeksiyona verecekler beni.
Biz seni bırakır mıyız kızım? Alırız, merak etme oralarda.
Canımızı kurtarabilirsek tabii.
Yani iyi ki benim aile burada yok. Yoksa bir de onların dırdırını çekecektim.
Bence yine de en ballımız sensin Didem.
Millet, benden güzel kabak dolması olur. Ablam oyarak beni bir şekle sokar artık.
İyi insan lafının üstüne gelirmiş derler.
Merhaba arkadaşlar. No, neyiniz var? Cenazeniz mi var?
Okul hayatının cenazesi kalkıyor hocam.
Hoca nerede Ayşe?
Camide de ben de evdeyim nasıl olsa. Orada bir ziyaretine giderim artık.
Evet arkadaşlar. Karnelerinize genel olarak baktım. Parlak değil tabii ki. Ama bu ilk dönemdir. Çalışıp o açığı kapatmak için vaktiniz var. Şunu unutmamanız gerekiyor ki hayat insana ikinci bir şans vermez. Bunu unutmuyoruz. Al bakalım biricik karneni.
Ay, ay bu ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, ay benim 8 sayfam var öğretmenim. Aa, ama bu benim karnem değil. Bu babamın karnesi öğretmenim.
Evet. Karnelerinizin yanında velilerinizin karnelerini de veriyorum ki eve gittiğinizde tartışmadan önce karnelerini onlara gösterirseniz tartışmayı önleyebilirsiniz. Geçmişi bir hatırlatın onlara bakalım. Yeah, susun. Susun, bak buraya, bak buraya. Bakın, ikinci dönemde çok çalışmanız lazım. Karneleriniz parlak değil. Bunu söylüyorum ama size güveniyorum. Başaracağınızdan eminim. İkinci dönem notları çok önemli. Üniversite sınavı var, bunu unutmayın. Al bakayım oğlum. Ali al.
Evet. Rüya. Keramettin al karneni. Seninkini incelemedim. Evde görüşeceğiz bu konuyu.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Al anne, karnem burada.
Bu ne oğlum? Ne haylaz çocuk yetiştin sen. Böyle karne getirmeye utanmıyor musun? Yazık. Emeklerimize yazık.
Anne, o senin karnen ya, benimki altta.
Ne? Benim karnem mi? Bu benim karnem mi? Nereden buldun sen bunu bakayım?
Vallahi bilmiyorum da anne, tek iyi dersin beden eğitimi yani, ben anlamam.
Ne olmuş tek iyi dersin bedense? Ustanın dediğini yap, yaptığını yapma.
Sen bana bir şans ver, ben de kendim ispatlayayım baba. Anlaştık mı? Hem bak sen de geçmişte hep parlak değilmişsin. Hem sonra benim ileride böyle hani para sıkıntısı çekmem, yarınımı bilmemem, iş bulmakta zorlanmam hoşuna gider mi?
Gitmez tabii kızım. Peki ama tek bir şansım var okulu bitirmek için.
Oley be! Aslan babam benim. Bir tanesin canım babam.
Bak benim karnemden annene falan bahsetmek yok ha.
Tamam.
Abin nerede?
Tamam baba.
Çok çalışacaksın bu dönem.
Söz veriyorum çok çalışacağım.
Sen hiç merak etme anneciğim. Üniversite sınavını cepte bil.
Söz mü?
Söz.
Peki, sana güveniyorum canım yavrum.
Teşekkür ederim annem. Hadi gel babamı gösterelim.
Tamam canım. Benim de zayıfım gelmiş olabilir.
Olabilir mi baba? Sen baksana zayıf rekoru kırmışsın. Tek iyi dersin matematik.